Merhabalar, hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Ben Negative. Bugün sizlere açılmayan, daha önce suya düşmüş, anakartı yanmış, telefoncuların olmaz dediği, kurtarılması imkansız, mümkün değil gibi teorilerini çürüttüğüm bu videoyla karşınızdayım sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere göstermek istediğim olay bir izleyicimin Casper Via A bir cep telefonu suya düşmüş, yani denize sokmuş telefonu. Telefonun içindeki parçalar oksitlenmiş, zarar görmüş ve açılmıyor. Bu konudan ötürü geldi şikayeti ve içinde çok önemli fotoğraflarının olduğunu, işte ses kayıtlarının olduğu, WhatsApp görüşmelerinin olduğu bilgisini verdi. Birkaç telefoncu gezmiş, hatta birçok telefoncu gezmiş, birçok forum gezmiş, birçok kişiye gitmiş, veri kurtarmacıya gitmiş. Ancak yapamayacaklarını dile getirmişler. Bugün bu tezi sizinle beraber ben de çürütmek istiyorum. Bunun için elimizde profesyonel araçların olması gerekiyor. Bunlardan biri lehim seti, havya seti, anakart tutucumuz var. Flex dediğimiz lehim eritme pastası mı diyelim artık Türk dilinde <laughs> tabiri. Onun haricinde ücretli programlardan UFIBox, bizim için M M C'lerden veri kurtarma işlemini sağlayan UFIBox. Haricinde tabii ki bilgisayarımız olmazsa olmazımız ve biraz da bilgi birikimi diyelim saygıdeğer arkadaşlar. Hemen videoya başlayalım.
Şimdi M M C'nin kenarındaki koruma demirleri var. Bu birçok telefonda vardır. Bunları sökerek M M C'yi çıkarmakta kolaylık sağlıyorum kendimce. Ve bunları söktükten sonra M M C'nin üzerinde genellikle işlemcide de bulunur bu. E, işlemci ve M M C'nin üzerinde genellikle soğutma bandı bulunur. Bu soğutma bandını cımbız yardımıyla kaldırıyorum. Nedir bu soğutma bandı? E işte telefonunuz ısındığında, hani çok fazla ısındığında bu, e, bilgisayarlardaki işlemcinin üzerinde bulunan termal macun gibi düşünün. Ancak bunun biraz daha böyle süngerimsi yapısı vardır ki bazı telefonlarda termal macun da bulunur. E, bunu kaldırıyorum. Hani temiz bir görüntü olması açısından. Bunu kaldırdıktan sonra M M C'mi yaklaşık iki yüz kırk beş derecelik, iki yüz kırk beş iki yüz elli derecelik sıcak havayla ve pasta yardımıyla, alttan da neşter yardımıyla kaldırarak böyle hafif hafif yukarı doğru çıkmasını sağlıyorum. M M C'nin altında birçok fabrikadan çıkışlı lehim vardır. Zaten bu lehimler boyunca anakarta tutunur ve bu lehimlerin genelde aşırı ısınması, ısındıktan sonra telefonun darbe alması sonucu veyahut İşte bu lehimlerin altına su gitmesinden kaynaklı cep telefonunuz bozulabilir. Ki buradaki işlem yüzde doksan ihtimalle lehimlere su gittiği için kısa devre oluştu ve telefon açılmıyor. Bundan kaynaklı M M C'mi kaldırıp altındaki suyu bir şekilde çekip telefonun M M C'sine dışarıdan müdahale etmek.
Tabi M M C, M M C dedik. Nedir bu M M C? Biraz da ondan bahsedelim. M M C'nin tanımı Embedded Multimedia Card, yani Türkçesi gömülü multimedya kart. Yani Türkçesi aslında bize çok da bir şey anlam ifade etmiyor ama, e, İngilizce tabir olarak bakarsak, e, depolama alanı diyebiliriz aslında. M M C bizim için U S B flash bellek gibi düşünün. Yani bu flash belleğin içinde birçok verilerimiz du-, duruyor. Şöyle düşünelim. Özet verecek olursak, cep telefonunda bu kadar video, resim, müzik, konuşmalar, yazışmalar vesaire uygulamalar, bunların hepsini barındıran bir hafızaya ihtiyacı var cep telefonlarının. Bu hafızanın adı da M M C'dir. Ayrıca bu M M C yazılımı da içinde tutar. Ee, birçok parçayı içinde tutar. Yani aslında telefonun beyni desek yeridir arkadaşlar. Hafıza entegresi de diyebiliriz artık nasıl derseniz. Bu işte, e, bu parçanın tanımı M M C'dir. M M C'yi flex yardımıyla kazınacak bir şekilde ve sıcak hava tabancasıyla ısıtarak cihaz yerinden söküyorum. Ardından lehimle ve lehim pastasıyla M M C'nin altındaki, e, cep telefonunun anakartıyla birleştiği noktadaki koruma silikonlarını ısıtıcı yardımı ve flex yardımıyla söküyorum. Tabii şimdi biz bu işlemi yapıyoruz ancak bu her modelde, e, her Android sürümünde, her yazılım güvenliğinde çalışmıyor arkadaşlar. Maalesef ki, ne yazık ki. Şöyle bahsedecek olursak, Android sistemler genelde kriptolanmıştır. Yani kripto işi, e, şifrelenmiş, aslında şif-, şifreli olarak düşünebiliriz. Android altıdan sonra, özellikle Android sekizden sonra, Android sekiz, dokuz, on, on bir, e, bu sürümler, e, kriptolanmıştır her yeni model cihazda. E, şu anki işlem yaptığımız cihaz eski bir cihaz, evet, ama Android'de sürümü yedi olan bir cihaz, evet. Ancak, e, Atıyorum Samsung'un Android yedi cihazında bu işlemi yapmaya kalkarsanız büyük ihtimal kripto hatasıyla karşılaşacaksınız. Yani ne demek bu? Siz tamam M M C'yi söktünüz, U F Box'ı okuttunuz, e, her şey güzel, çok güzel devam ediyorsunuz. Ancak, e, verileri görüntüleme kısmında sizde encryption uyarısı verir. Yani şifrelenme var der. Bu M M C'yi ben görüyorum, tamam silebilirsin içini. Baştan yazılım atabilirsin, baştan ROM kurabilirsin, boot partition yazabilirsin. Ancak içindeki verilere müsaade edemem diyor. Hani içindeki verileri görmene müsaade edemem diyor özetle. Ya bunun da tabii, e, ileri düzey yapan kişilerde bunu şifreyi kıran insanlar var. Özellikle adli bilişim sistemlerinde bu kriptoları kıran birçok mühendisimiz var. Birçok bilgili insan var elbette. Ancak bu bilgi, e, <laughs> genelde gizli tutulur ve yüksek bilgi birikimine ihtiyaç duyar. Yani özetle konuşacak olursak bir atıyorum J yedi Prime'ın Android altı sürümünde bu işlemi yapabilirsiniz. Ancak Android dokuz, Android sekize çıkmış J yedi Prime bu işlemi maalesef ki kabul etmez. Şöyle de düşünecek olursak, e, her güvenlik güncellemesi geldiğinde cep telefonumuza aslında bu güvenlik güncellemeleri encryption'larla başlar. E, telefonumuzun yazılımın sağlığını iyileştirmek adına devam eder. Ancak gördüğünüz gibi bazı güvenlik ilkeleri ne yazık ki müsaade etmiyor. Yani genel anlamda eski telefonlarımız için aslında bu işlemi yapıyoruz. Ancak yine de şansımızı denemek isteriz elbette. Evet, artık yavaş yavaş işlemimizin sonuna geliyoruz. M M C'yi bir güzel çıkarttık, yerinden temizledik, tiner yardımıyla fırçaladık. Ee, ardından lehimlerini güzelce oturtturduk tekrardan. Geriye kalan tek iş U F Box'ımıza M M C'mizi takıp bilgisayardan imajını çekip işte görüntüler, resimler, artık müzikler, yazışmalar ne varsa ihtiyaç olan bilgileri kurtarmak ve telefonun müşterimize geri teslim etmek. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani eğer ki bu serinin devamını getirmemi isterseniz, ki o kadar konuşacak konu var ki hani bu konu hakkında ben size hani ufak ufak bahsetmeye değindim. Yani bu konunun de-, derinine inmek isterseniz o kadar çok bilgi var ki yani benim bile <laughs> açıklayamayacak kadar çok bilgim var bu konuda. Bu konu hakkında da bir seri çekimi yapmak istiyorum. Tabii sizlerin de yorum, görüş ve beğeninize kalmış olarak. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Umarım elimize düşmezsiniz diyelim. <laughs>